Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft serisi yapıyorum. Bu benim ikinci serim olacak arkadaşlar. Hemen şöyle hayatta kalma zor öyle arkadaşlar. Bonus sandığa gerek yok. Üye değil arkadaşlar. Bunu operatör yapalım. Arkadaşlar tohum gerek yok. Onlara bunlar dedik. Oluştur dedik arkadaşlar. Arkadaşlar videoya abone olup like atmayı unutmayın. Hemen başlasın. Arkadaşlar bu video için 3 like bekliyorum arkadaşlar. Hemen girsin oyunumuza. Arkadaşlar şöyle başladık. Şöyle bakalım şöyle etrafımızda güzel bir falan var mı diye. Hemen gidelim. Oo, ilk seriden, serinin ilk bölümünden köyümüz hemen yanımızda oldu. Köyümüz var. Ama arkadaşlar hile olur biraz da köyümüzden yararlanmayalım. Biz kendimize başka bir yere gidip orada şey yapalım. Ev yapalım falan işte. Ağaçların yanına gideceğim. Şöyle hemen şu ağacı keseyim. Şöyle keselim. Onu da keselim. Şöyle alalım. Şöyle diğer odunumuzu da alalım. Arkadaşlar yarın istiyorsanız Dream League'in ikinci bölümü de gelecek. Transfer yapalım demiştik arkadaşlar. Ben oyun yani video dışı bir kere oynadım arkadaşlar. Transfer yapmamızı istemedi. Ben de yaptım arkadaşlar. Çok güzel bir forvet aldım. İkinci bölümde görürsünüz. Ben video içi yapmak istedim de arkadaşlar işte yani olmadı. Evet, bu ağacımızı da keselim. Ol, bekle. Koyun orada bekle. Koyun bizim ihtiyacımız olacak. Yatak yapacağız. Evet.
Tamam. Şimdi o koyunu keselim. Aa, koyun yavruymuş. Bunun şöyle bakıyorum etrafa. Annesi yok. O zaman ağaç kırmaya devam edelim. Şöyle. Bir 64 steklik odunumuzu yaptık sanırım. Şöyle. Arkadaşlar 100 abone olsun. 100 abone çekiliş yapacağım. Şöyle bakalım hemen. Bu ağacı da üstünden keselim. Şöyle. Bayağı odun kestik. Arkadaşlar ilk bölümden ekipman toplayacağım arkadaşlar. İkinci bölümde de ev yapacağım. Ev yapacağım. Üçüncü bölüm derken güzel bir seri olacağını düşünüyorum. Evet, köy gördüğünüz gibi arkadaşlar, şöyle bir bakın. Şöyle göstereyim size. Ben bu köyden yararlanmayacağım dediğim gibi. Ama bu köy aklımızda dursun. Şu karşıya gidelim. Güzel bir yer bulalım arkadaşlar. Oradan da güzel ev yapmak için böyle açık alan bulacağım. Mesela burası güzel ama şöyle bak, orası güzel mesela arkadaşlar. Şu ilerideki alan böyle tam böyle. Şöyle, evet, oralarda bir sürü ağaç var. Evimizi buraya yaparız. Hemen şu koyunumuzu keselim. Bir tane daha koyun var. Evet arkadaşlar. Evet, iki tane de şeyimiz oldu. Bir tane daha koyun var burada. Birimizi koyalım. Oyun aldı. Tamam, iki tane de bundan vardı. Bir tane daha var. Koyun bir tane daha var. Gördüm. Ondan da siyah yün elde ederiz. Bak, annesini buldu. Ama onun annesi, biz bir tane daha buluruz. Abi ben niye koyuyorum bunları?
Arkadaşlar şöyle videonun bir 10 dakikalık üstünde olmasını istiyorum arkadaşlar. Şöyle hemen şunu da o. Bundan sonra hayvan öldürürken elime bir şey almayacağım. Yoksa bir yerlere koyuyorum. Bir tane daha gördüm. Gel buraya. Arkadaşlar bir yatak yaptık. Neredesin lan? Şöyle. Şöyle. Şöyle elim gitti neyse. Tamam arkadaşlar, elim yere bir şey olmaz. Neyse devam edelim. Hemen şuradaki ineğimizi de keselim. İnekten topladığımız derilerle zırh falan yaparız. Sonra aşağı gidip kum kasacağım biraz. Ama sahil kumu yani beyaz. Öyle bir deri çıkmadı. Neyse. Neyse. Hemen onları alalım. Bunları da alalım. Bunları da alalım. Şunları toplayalım biraz. Şöyle. Arkadaşlar bir şey daha var ama onu kesmeyeceğim. Gerek yok. Şimdilik. At var. Atı da gerek yok. Sanırım ora başka bir köy değil. Oradan gelmiştik sanırım. Aynen oradan gelmiştik. Burası güzel bir alanmış arkadaşlar. Burada evimizi yapabiliriz. Hemen şöyle şu odunlarımızı bir şey yapalım. Şöyle. Alalım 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 alalım. Bayağı 64 stack daha olmadı. 36 64. Güzel bir ekipman topladık arkadaşlar. Ve madenlerin evimizin yanına bulalım arkadaşlar. Bir maden olsa evimizin yakınında çok güzel olur. Şöyle. Şöyle bakalım bir daha. Sanırım burada maden var. Böyle kocaman bir delik var. Burada yok. Burada su var. Bu su ama şöyle madene doğru gidiyor mu? Yok. Şöyle bakalım.
Denizimiz var. Bu video ev yapsam mı ya da öbür videoya yaparız. Hatta evimiz burada olsun. Çok güzel bir alanmış burası. Evimiz burada olsun. Şöyle şu ağacı da şuraya dikelim. Şöyle. Sonra da keselim. Neyse gitsin. Evet, şimdi chest falan yapalım şöyle. İlk bir table'ımızı yapalım. Şöyle. Şöyle yapalım. Chest'imizi şöyle koyalım şuraya. Kılıcımızı yapalım. Ekipman toplayalım. Şöyle bir tane yeter. Şöyle. Bunu da buraya koyalım. Bunu buraya koyalım. Bunu da şöyle yap. Kılıcımızı da alalım. Şöyle yapalım. Bunu buraya alıp şöyle şöyle yapalım. Sonra bunu da şöyle şuraya koyalım. Bir tane de kazma yaptık. Şöyle şunu şuraya alalım. Bir tane de böyle yapalım. Buraya alalım. Bunu şuraya. Bir tane daha şey yapalım. Bir şöyle, evet. Şöyle bunu yapmıştık. Şöyle yapalım. Evet. Şunu da buraya alalım. Bunu chest yapalım. Şöyle bunu buraya. Bunu da buraya. Bir tane de chest yaptık. Bunu buraya koyalım. Şu eşyalarımızı da üste koyalım. Etimiz dursun. Şöyle. Bunu da buraya alalım. Şöyle koyalım. Şu etlerimiz dursun burada. Kumumuz, chestimizi şöyle alalım. Chestimizi koyalım. Gece olmuş. Gece olmuş. Şöyle küçük bir barınak yapıp mı yatsak acaba? Küçük bir barınak yapalım aynen, değil mi? Sonra videomuzda sonlandıralım. Çünkü şöyle canavarlar saldırabilir bize. Şöyle koyayım. Şöyle. Şöyle.
Şöyle bitti. Şöyle koyayım. Şöyle. Öyle biraz kaba taslak koyuyorum ama yani canavarlardan korunalım diye küçük bir kulübe. Bunu geri alacağız arkadaşlar. Bunu da şöyle şöyle şuradan bunun üstüne koyalım. Chest'imiz de öyle dursun. Şöyle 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 koyalım. Böyle güzel oldu. Küçük bir kulübe yaptım. Hemen şuradan da crafting table'dan da şöyle bir kapı yapalım. Bunu geri alalım tabi. İşimize yarayacak bu. Kapımızı da şöyle koyalım. Tamam, kapımız da oldu. Hatta bir de yatak yapalım. Şeyi toplamışken şöyle şöyle böyle, bir de böyle bir tane de yatak yapalım. Bunu da buraya koyalım. Tamam. Yatağımızı da buraya koyduk mu? Tamam, güzel oldu. Sabah da videomuzu bitirelim arkadaşlar. 13, 14, 15 dakikalık bir videomuz oldu. Evet, dışarıda doğdum haliyle. Çünkü köşegenli yaptığımız için biraz evimizi. Böyle küçük bir değişik bir ev. Bunu ben diğer bölümde çıkartırım. Her yerini kırarım. Hatta video dışı şey yaparım. Ekipmanlarımı geri alırım bana. Öbür videomuzda da güzel bir ev yaparız arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye.